Evet sevgili dostlar, kıymetli hemşehrilerimiz, bendeniz Kaptan Hüseyin'den ve kameramanla sevgili Ayhan Türk abimizden bir kez daha tüm dostlarımıza kucak dolusu saygılar, sevgiler, selamlar olsun. Efendim on bir ayın Sultanı Mübarek Ramazan ayındayız ve Ramazan'ın da artık son on günündeyiz. Yani tabiri caizse başı rahmet, ortası mağfiret ve sonunda cehennemin azat ayındayız. Ve son on günündeyiz ve bugün yine bu akşam İstanbul'umuzun güzel ilçelerinden Güngören'deyiz ve Güngören İş Adamları ve İnşaatçılar Dernek Başkanımız Sayın Fikret Turan Başkanımızla beraberiz. Başkanım öncelikle Ramazan-ı Şerifimiz hayırlara vesile olsun. Evet, mahzun ve mazlum bir Ramazan geçiriyoruz. Malum dünyanın gündeminde özellikle son üç aydan beri, üç aydan beri Türkiye'nin gündeminde korona var. Neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Tabii biraz önce sizler de bahsettiniz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını buruk geçiriyoruz. Gönül isterdi camilerimiz işte kapalı, insanlarımız sosyal iletişimleri yok ama dünya bu vebayla uğraşıyor. Buna söz, çözüm üretmek için çalışıyorlar. Bu çözüm inşallah dünyanın ve insanlığın için e, bir, bir an önce bir sonuç geliştirip insanların yeniden eski normal yaşam düzeyine geçmelerini temenni ediyorum. Tabii yaklaşan e, Kadir Gecemiz var. Kadir Gecemizin bütün İslam aleminin mübarek olmasını diliyorum. Yine bununla beraber e, Ramazan Bayramı yanaşıyor. Ramazan Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bütün İslam aleminin, Müslüman aleminin bayramını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Biraz da derneğimizden bahsetmek istiyorum. Derneğimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş. Günümüzden bugüne kadar gelmiş olan, bizler iki bin on yedide derneğin yönetimini devraldık ama kuruluşunda çok büyük emeği katkısı olan, başta Neşat Turan Başkanımız olmak üzere ahirete intikal etti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Gerçekten zor süreçte, zor zamanda böyle bir yere e, yokluk içerisine açarak yaşatmaya çalıştılar. Bizler de bu süreci daha aktif, daha hızlı bir e, sosyal projeler üretme adına e, faal tutmaya çalışıyoruz. Malum inşaat süreci, bizler İnşaat ve İş Adamları Derneği'yiz. İnşaat sektörü de günümüzde insanların babanın oğula yanaşamadığı bir dönemde tabii ki işler durulmuş, insanlar evinde izole şekilde. Bir an önce bu izolenin kalkması, yasakların kalkması, insanların normal işlevsel hayata üretmesini temenni ediyoruz.
Şimdi şöyle bir durum var Sayın Başkanım. E, zaman zaman sevgili dostlar dediğimiz gibi e, Sayın Cumhurbaşkanlığı başta olmak üzere hükümet yetkilileri e, kontrollü bir e, normal hayata geçiş planından bahsediliyor. Biz zaman zaman e, radyo programlarında olsun, e, özellikle dernek gecelerinde Sayın Başkanımızla beraber hep hasbihal halindeydik. Yakın temas halindeydik ama malum burada sosyal mesafeyi koruyoruz. Şimdi şöyle düşündüğümüz zaman başkanım, nereden nereye geldik? E, az önce bahsettiniz, e, babanın evladından, evladın babadan, işte ahbabın ahbabından kaçtı uzaklaştığı günlerdeyiz. E, bir tabii bu işin bir de manevi boyutu var. İnşallah Ramazan bayramı yaklaşmakta. Ramazan bayramının hayırlara vesile olmasını Rabbimize niyaz ediyoruz. Ve bayram vesilesinden beraber de inşallah bu sürecin ülkemiz ve dünyamız adına bir an önce bertaraf edilmesini ve tekrar eski neşemize, eski sağlığımıza, ama tabii ki bu iş bir sene sürecek en azından, kontrollü bir şekilde, seviyeli bir şekilde e, birbirimize beraber hasbihal etmemizi Rabbim nasip etsin diyor Sayın Başkanım. Ben bunu diyorum, bilmem sizin düşünceniz nelerdir?
Tabii Allah razı olsun. Zaten sizler de şey yaptınız, özetlediniz. Bizler ve sizler bu işe aracı olarak bizlerin sesini e, gerek radyo gerek e, televizyon olarak insanlara, hemşerilerimize, üyelerimize ulaştırıyorsunuz. Medya olmazsa bu işin olmazlarından bir tanesi. Allah razı olsun. Sizlerin de gelecek olan Kadir Gecesi ve bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sadece biraz önce özetlediğimiz noktada Kabe'de öksüz. Yani insanların, Müslümanların hacca gittiği, tavaf ettiği Kabe şu anda öksüz yetim şekilde hepimizin içi buruk. Hiç tarihinde böyle kalmamıştı ama bu şekilde bir an önce diyorum e, bu vebadan insanın tabii ha, sağlığı, hani diyor bir canı yaşat ki insanlığı yaşatasın. O açıdan bakıldığı için şu anda öyle bir an önce kalkıp tekrar eski sağlıklı günlere dönmemizi ümit ediyoruz.
Amin diyoruz.
Burada bir şey daha eklemek istiyorum ama dünyada şunu gördü, görmeli. Yani toplumun refah seviyesi dünyada beş yüz aileden ibaret değildir. Bu toplumun gerek Afrika'da gerek ülkemizde sömürü düzeniyle yaşanılmasına veya yaşatılmasına karşıyız. Biz insanların ürettiklerini, insanların değerlerini birlikte pay edebilecekleri hakkaniyetli bir dünya, adil bir dünya istiyoruz. Bu konuda yetkililere tavsiyemiz, gerek dünyada bu işin şeyleri sadece petrol ve maden olarak görmemek lazım insanlar. İnsansız dünya güzel değildir işte. Bunu burada yaşadık, gördük. Burada sınıf, sıfat ayırt, ayırt etmedi yani.
Bundan sonra yardımlaşmanın, dayanışmanın daha öne çıkacağı, komşun açken Peygamber Efendimizin tabiri, tok yatan bizden değildir misali. Biz de etrafımızda bir aç varsa bunu bir an önce yardımlaşmayı, kalkındırmayı gayret etmeliyiz ki insan olma vazifelerimizden bir tanesini yerine getirmiş olalım. Dünya nimetleri Cenab-ı Allah biz insanoğluna bahşetti ama biz nefis ne yazık ki hep istiyoruz, hep istiyoruz ama işte yedi buçuk milyar dünya nüfusu var. Belki bu yedi buçuk milyar nüfusun beş yüz milyarı şey yaşıyor, beş yüz
Milyonu refah içerisinde yaşıyor.
refah içerisinde yaşıyor. Geri kalan yedi milyarı açlık ve sefalet içerisinde yaşıyor. Bu sürdürülebilir bir e, yaşam tarzı değildir.
Şimdi, şimdi Sayın Başkanım, e, malum tabii bu süreçte sağlık çalışanlarımız var. Türkiye ve dünyada çok özverili bir şekilde çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Ve özellikle e, testlerde de pozitif çıkan çok sağlık çalışanımız var. Ben burada başta Sağlık Bakanımız, Sayın Bakanımıza ve burada tüm sağlık çalışan ekiplerimize kolaylıklar gelsin diyoruz. Sağlık çalışan hakkında neler söylemek istersiniz?
Gerçekten canlarını hiçe sayarak bir can kurtarabilir miyiz misali birçok doktor, hemşire ve sağlık çalışanımız hayatını bu süreçte kaybetti. Bir cana can katacağız diye sağlığı eski sağlıklı günlerine kavuşturabilir miyiz diye. Bizler işte dedik ya, bombanın atomdan daha önemli olduğu bu süreçte işte hastaneye düştüğümüzde doktorlarımızın eline düşüyor. Demek ki en önemli yatırım sağlık ve insana olmalı diye düşünüyorum. Bu süreçte özellikle Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Sağlık Bakanımız gerçekten sağlık ekibiyle beraber çok gayret göstererek bu süreci en az hatayla atlatmanın noktasındaki e, gayretleri tartışma, tartışılmaz. Uykusuz geceleri oldu. Belki e, kafasını yastığa koymadığı zamanlar oldu. Biz buradan Sağlık Bakanımıza ve sağlık çalışanlarına ve Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Hakikaten sosyal yardım ve diğer boyutlarda devletimiz bu sürece devlet olduğunu, devlet şefkat elini milletimize uzatmıştır. Rabbim bunların sayısını arttırsın. Ben yine söylüyorum, tarımda da üretim, üretim, üretim. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Şöyle bir tırnak e, koyalım sevgili dostlar buraya. E, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ne kadar ekonomik güçlü olsa olsun, ne kadar süper güç olursanız olasınız ama bir virüs karşısında çaresiz kaldı insanoğlu. Şu anda bugünlerden geçiyoruz. Ne kadar silah gücüne kuvvetli olsa olsun ama ufacık bir virüs, hatta milimetrenin altında bir virüs karşısında çaresiz kaldı tüm dünyada, tüm insanoğlu. Evet, Rabbimize niyaz ediyoruz inşallah Sayın Başkanım. Ramazan bayramı yaklaşan Kadir Gecesi'nin hürmetine ve yaklaşan Ramazan bayramının hürmetine inşallah bu virüs, bu salgın belası ülkemizden ve dünyamızdan bir an önce kaybolur gider. İnşallah eski günlerimize tekrar kavuşmak ümidiyle beraber bunu niyaz ediyor Rabbimizden.
Amin. Aynı dilek ve temennileri paylaşıyoruz. Tabii sürçülisan etmiş isek affola. Ee, ben bu vesileyle daha fazla bir şey söyle, söyleyecek çok şey var ama burada kısa tutmakta da fayda vardır diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat, bir ömür diliyorum.
Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi İstanbul'umuz güzel ilçelerinden Güngören'de Güngören İş Adamları İnşaatçılar Derneğimizdeydik ve çok değerli başkanımız, her zaman ben derim, adamın ham maddesi adam gibi adam. Ee, Sayın Fikret Turan başkanımızla beraber hasbihal halindeydik. Evet sevgili dostlarımız, bizler de Radyo K frekanslarında hafta içi her akşam on dokuz yirmi saatler arasında sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz ama özellikle son iki aydan beri malum koronavirüsünden dolayı böyle yayınlara belli bir süre ara verdik ve Ramazan ayı girdi. Yayınlarımız Ramazan ayına denk geldiği için de Ramazan'da program yapmadık ama inşallah bayramdan hemen sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben buradan bir kez daha tüm takipçilerimize, tüm hemşehrilerimize, tüm dostlarımıza ben Deniz Kaptan Hüseyin'den yaklaşan Kadir Gecemiz mübarek olsun diyoruz ve bayramımız da şimdiden mübarek olsun diyoruz. İnşallah hayırlı bayramlar diliyorum ve bu bayram vesilesinden beraber de ülkemizden ve dünyamızdan bu salgın bir an ötesini Rabbimizin niyaz ediyoruz efendim. Hoşçakalın diyoruz. Allah'a ısmarladık. Başkanım bir el sallayalım şöyle ekranı.